Neler oluyor?
什么？怎么回事？
Neler oluyor?
Sen ve Mu King.
Zaten biliyorsun. Seni kandırmayacağım. Gördüğün gibi.
Benden habersiz. Ben neyim peki?
Ben her zaman böyleydim. Seni incitmeyi beklemiyordum. Üzgünüm.
Ling Chuang, gitme. Düzeltebiliriz, bunu bana yapma.
Eğlenme fırsatı çıktığında bunu değerlendiriyorum. Ben hep her zaman böyleyim.
Önemli olan onunla oyun oynamak mı? Seni adi herif. Benden ayrılacağını hiç düşünmemiştim. Seni bir daha asla görmek istemiyorum.